Bir ses bir şey alacağım.
Ses kontrol, ses kontrol. Merhaba arkadaşlar.
Ses.
Bugün yine...
Ya tamam.
Ne dedin sen? Ha? Ne dedin sen?
Ses 1 2, ses 1 2.
Tamam.
Allah Allah.
<laughs> Bunu kaydettin mi?
Her seferinde aynı şeyi yapıyor ya.
Bunu koyalım.
Ha, koy evet.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bir pazar günü yine sizinle birlikteyiz. Yine elimde küçük bir konuğumuz var. Bugün böyle hemen hızlı bir şekilde, çok yoğun geçiyor bu arada bugün. Hastalarımız bu ufaklık acil olarak geldi. O yüzden elimde. Biraz önce bunu küçüklüğü, ufaklığı bir operasyon yaptık. Şöyle. Küçük ufaklığa bir operasyon yaptık. Poposunun hemen kenarında, anüsünün kenarında küçük bir tümörü vardı. Ondan kaynaklı da ara ara kanamalar oluyormuş zaten. Sahibi fark etmemiş, yani bağırsağı dışarı çıkıyordu, ondan dolayı kanıyordu falan diye düşünmüşler. Bu arada ismi Pastel. Şöyle bir tanıştırayım önce.
Pastel ayakta duruyor mu? Uçar mı elinde bıraksan?
Pastel uçar, kesin uçar.
Ha.
Pastel böyle, böyle bir...
Uçabilitesi olan bir hayvan yani arkadaşlar.
Aynen. Şöyle şöyle göstereyim. Şöyle.
Ama dur. Dur. Heh.
Pastelimiz böyle.
Yani cücükmüş ama biraz dişi olduğu için herhalde.
Aferin. Şu an hafif bir anestezi etkisinde. O yüzden hafiften böyle bir sersemliği var. Biraz da kan kaybetmiş. Onun da verdiği bir halsizlik var şimdi tabii. Ondan bahsediyordum. Acil olarak geldi. Kafeste çok yoğun kanaması vardı. Şimdi o görüntüleri koyamıyoruz yani kanamalı olduğu için ama hani bu kuş için oldukça fazla bir kan kaybı yaşamış. Sahibi dediğim gibi ara ara kanıyor ve kendiliğinden de geçiyor diye önemsememiş fakat en son bu kadar böyle kan kaybedince kendi sahibi tatildeymiş. Bu getiren bakım arkadaşı bize getirdi. O bölgeyi operasyon odasına alıp muayene ettiğimizde küçük yapıda bir tümör olduğunu fark ettik. Anüs kısmının hemen yanında küçük bir tümör olduğunu fark ettik. Onu da hızlı bir şekilde uzaklaştırdım oradan belli aletler vasıtasıyla. Oraya küçük de bir dikiş de uyguladım. Hemen şuraya önceki halinin fotoğrafını siyah beyaz olarak koyabilirim. Onunla ilgili sorun yok. Hemen şu üst köşeye de operasyondan sonraki normal olması gerektiği görüntüsünü koyacağız. Yine o da siyah beyaz olacak. Onun haricinde başka bir sıkıntımız yok. Şimdi bu sahibinin arkadaşı bu ufaklığa pastele bir süre antiseptik solüsyon sıkması gerekecek o kısmına. Ve ağızdan da normal suyuna antibiyotik ve vitamin katkısı alacak. Bu şekilde hızlıca toparlayacak. Şimdi pasteli kafesine bırakıyorum. Sonrasında da diğer hastalarımızla hemen sizle beraber olacağız. Evet, şimdi de diğer hastamız geliyor hemen. Küçük sosis köpek, hemen getirelim onu da.
Getiriyorum. Evet, alıyorum.
O arkadaşımız da dün geldi.
Uyuyor muydu?
İzmir'den sahiplenilmiş bir yerden hediye mi gelmiş diyeyim, değil mi? Hediye gelmiş.
Hediye gelmiş. Ama canlılardan hediye olmaz arkadaşlar.
Hasta sahiplerimizin. Evet arkadaşlar, çok tasfiye etmiyoruz.
Bakar mısınız? Çok minik değil mi? Minicik.
Bu çocuğun sahibinin.
Sadece 880 gram.
Bu kadarcık mı? Ama biraz karnımız, göbüşümüz şişkin. Bu da ne demek oluyor? İç parazit şüphesi var. İç parazitler, bağırsak parazitleri bu şekilde gaz yapar. Yavru hayvanlarda eğer çok ciddi zayıflığa rağmen böyle bir karın şişliği varsa iç parazit tedavilerinin tekrarlanması gerekir, yapılması gerekir.
Dünden bugüne 100 gram olmuş.
Öyle mi?
<laughs>
Ama çok iyi. Şu an 955 gram.
Arkadaşlar şunun bir tipine bir bakın. Bunun bir de ablası var evde. O da Hera.
Evet.
O da bizim senelerdir hastamız.
Aynen.
Yavruluğunda gelmişti. Bunlar bize.
Hera'nın da şuraya yavruluk fotoğrafını koyalım. Bizim kliniğimizin Instagram sayfasında en altlarda görürsünüz zaten onu. Hera o daha komikti, daha böyle kalın bacaklıydı. Bacakları buruşuk buruşuktu. Hemen şurada fotoğrafını göreceksiniz onu zaten. Ufaklıkta ona kardeş olarak geldi.
Bize gelme sebebi de minik bir burnun üzerinde mantar var. Aslında genel muayene için geldi. Hem viral testlerini yaptık hem de genel kontrolünü yaptık. Yaptığımız genel kontrolde biraz açıkçası kondisyonunu düşük bulduk. O yüzden biraz bakım şartlarını iyileştireceğiz. Çok daha fazla vitamin ve çok daha iyi mamalar kullanacak. Ama şöyle bir sıkıntı var ki Hera'yla biraz sıkıntı yaşıyorlar. Hera çünkü şu anda alışmadığı için onu istemiyor. O yüzden de aile biraz tedirgin. Ama yine de biraz vakit geçirdikten sonra alışacaklardır. Kendisi de büyüyünce biraz daha rahatlayacak tabii. Bir de iç parazitimizi tabii yaptık. Dışkıdan bir parazit gelecek mi? Bunu takip ediyor olacağız.
Çok komik ya, tipi çok tatlı. Şuraya bir bak şöyle.
Çok böyle şey değil mi tipi?
Uzun.
Böyle küçük. Şöyle bak gidiyor. Nereye gidiyorsun? Bak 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 bak. O var ya bir kanat çırpsın. Ödü patlayacak onun orada.
Evet.
Allah'ım çok tatlı.
Yalnız vücut formu düzgün, toparlasa şey olacak bayağı.
Dur elleme, elleme hiç. Elleme. Elleme hiç, oraya baksın diye. Gel buraya.
Hadi devam edelim gel.
Loki.
Loki ismimiz de Loki.
Loki.
Loki şöyle. Fıt fıt. Küçük Loki.
Loki'nin bugünkü enjeksiyonlarını falan yaptık. Şu anda hani bir şey gösteremeyeceğiz.
Evet.
Biz size bugün aslında sabahtan beri nelerle uğraştığımızı gösteriyoruz. Gün içerisinde şey bir kamera olmadığı için, yani elimizde bizim hemen kullanabileceğimiz aktif bir kamera olmadığı için bunları gösteremiyoruz ama sabahtan beri gerçekten çok yoğun bir biçimde çalışıyoruz.
Aktif aynen.
O yüzden de zaten bu çekimimiz ne yazık ki biraz aksadı. Ve tamam, bunun başka bir şey var mı bugün?
Hello. Hello. Bunun başka bir şey yok. Bugün genel kontrolleri yapıldı zaten.
Tamam.
Enjeksiyonları da yapıldı.
Başka hangi hastamızı göstereceğiz?
Bir tane de yine bugün o da acil geldi. Aslında kendisi acil gelmedi de kardeşinin ateşi olduğu düşünülüyordu. İki kardeş ve bir anne.
Evet.
Annesi miydi o diğer kedi? Değildi değil mi?
Hangisi? Hangi?
İdrar. Yok, o annesi değildi. Farklı hastaları karıştırdım. Hepsi aynı anda geldi çünkü iki box'ta geldi. İki kardeş bir de büyük yetişkin erkek kediydi o. O yavrulardan birisinin ateşi olduğu düşünülüyordu. Onun ateşini ölçtük. Normal çıktı. Hafif halsizliği var. Fakat onda da yine parazit durum var tahminimce. Esas diğer çocuğun ateşini de ölçelim. Bir de normal kedinin ateşi nasıl oluyor diye bir bakalım dedik. Şöyle arkasını bir çevirdik. Şimdi o da gelir. Ufaklığında farklı bir anormallik var.
Şarkı söylesene böyle. Nasıl bakarak şarkı söyle.
Aslı söylesin hadi söyle.
Beraber uyansak, <laughs> bütün gün sarılsak bana yetmez.
Aman Allah'ım, bu nasıl bir ses?
Aman dünyaları. <laughs>
Durup durup Aslı buradan patlarmış. İlk defa şarkı söylüyor bu arada. Hiç normalde şarkı söylemez.
Değişmem. Söylemem mi?
Evet, söylemiyorsun.
Allah'ın aşkına.
En fazla böyle bir iki cümle. O da sonrasında saçmalıyorsun, böyle gülüşmeye dönüyor olay.
Ha.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu arada kedimiz geldi.
Hadi arkadaşlar.
Size bir anomalilikten bahsedecektim.
Anomalilik yalnız.
Anomalilik diye saçmaladım aynen. Bir anomaliden bahsedecektim. Buna anomali deniyor. Doğmasal anomaliler. Yani doğuştan olmaması gereken bir şeyin olması ya da doğuştan olması gereken bir şeyin oluşmaması durumuna aynen normal dışı şeylere anomali deniyor.
Normal dışı.
Bazen oluyor mesela işte kulağının biri oluşmuyor hayvanın veya işte kuyruğunun bir kısmı oluşmuyor, ayağının bir kısmı oluşmuyor veya işte ekstra 5. bir ayak oluyor, onun gibi şeyler. Şimdi bu çocuğun da durumu şöyle. Çocuğun derecesini ölçmek için poposunu çevirdiğimiz zaman poposunun yani anüsünün deliğinin olmadığını fark ettik. Anüsü yok bu çocuğun arkadaşlar.
Al.
Bu yaşına kadar bu yaşına kadar hemen hemen şu an 2 aylık falan var en az.
Anne mi yok senin?
Peki bu yaşına kadar dışkısını nasıl yapmış bu çocuk? O yani dişi üreme sisteminin organıyla, vulvasıyla anüsünün arasında bir füstül oluşmuş, bir delik oluşmuş. O yüzden dışkı son kısma kadar geliyor. Poposundan, bu anüsten dışarı çıkmadan önce aşağı geçiyor. Vulvasından dışarıya dökülmüş. O şekilde hayatta kalabilmiş. Çok da şanslıymışsın.
Bu ama tabii bir sürü sıkıntıya yol açar.
Eğer tabii bir sürü sıkıntıya yol açar. İdrar yollarının enfeksiyonuna kadar, bayağı kötü hallere kadar gider. Bu çocuk şanslıymış ki böyle bir füstül oluşmuş ve oradan dışkısını atabilmiş. O atamayabilirdi. O zaman da şöyle olurdu. Dışkısını sürekli anneden süt içecek, içecek, emecek. Dışkıdan atamayacak. En son bağırsaklar dolup içeride yırtılıp septisemden yani komple aynen enfeksiyonun kana karışması durumundan hayatını kaybedecekti.
Hayatını kaybedecek.
Bu çocuk şanslıymış ki böyle hayatta kalmış. Hatta şanslıymış ki birileri bırakmış bunu.
Birileri bırakmış. <laughs> Arkadaşlar birisi başından atmış yani şanslıymış derken şöyle şanslıymış. Başından atan kişi herhalde bilerek onu bize getirebilecek kişilerin kapısının önüne bırakmış. Başından atan kişiye gerçekten buradan tüm iyi dileklerimi iletiyorum.
Hadi kaç. Kulakları çınlıyordur şu an. Bu videoyu her izlediğimizde de çınlar.
<laughs>
Umarım çınlar. Hep çınlar.
Her akşam iyi dileklerde bulunacağım onun hakkında. Ha, bu ne yapacaksın peki hocam?
İşte böyle. Bu ufaklığa yakın zamanda operasyon yapacağız. Hatta yarın yapacağız. Yarın ufaklığa yeni bir anüs oluşturacağız o bölgeye.
Evet.
Onunla ilgili belki eğer görsel yetişirse o görsellerini de koyarız. Öncesi sonrası görsellerini hemen şuralara koyarız arkadaşlar. Onları da oradan takip edersiniz. Ben yine Instagram'da da paylaşırım zaten. Storylerde genelde paylaşıyorum.
Al bakayım.
Hadi ye.
Yemiyor, hiç umru değil.
Evet arkadaşlar.
Kan tahlillerinde falan da bunun değil, Pardon bunun.
Kardeşin mi?
Bunun bir tık WBC'si düşük. O yüzden FPV testi yaptık. Şimdi onun sonucu da gelecek. Panlökopenik dediğim hastalık, bu bir viral hastalık arkadaşlar.
Aynen.
Ve kanlı ishal.
Kedilerde aynen kan ishale sebebiyet veriyor.
Aynen, kedilerde kanlı ishalle seyrediyor. Onun testini de yaptık ama henüz çıkmadı sonucu, ona bakacağız. Yani bu çocuk operasyon olacak yaklaşık. Tamamen iyileşmesi 2 haftayı bulur mu? 1 hafta, 2 hafta.
Aynen iki haftayı bulur.
Komplikasyon yaşamazsak o da.
Ama benim yine alerjim geliyor.
Ya.
Gelmeden hemen kapatalım hadi.
Tamam hadi kapatalım.
Evet arkadaşlar, bir pazar gününde böyle geçiriyoruz biz. Daha işlemlerimiz devam edecek ama size ayırabileceğimiz vaktimiz bu kadar maalesef. Çünkü çok daha yoğun tempoda geçecek şimdi.
Yemek yemedim ben.
Daha aynen ben kahvaltı yapmadım. Saat şu an kaç?
2.
2.
Birazdan derdi gelecek galiba.
Sabahtan bir kahve içmiştik. Aynen Erdi arkadaşımız gelecek. Onunla beraber bir diş eti operasyonu yapacağız onun hastasına.
Diş eti.
Aynen bir kedinin diş eti operasyonu, evet.
<laughs> Diş eti operasyonu.
Onunla ilgili de bahsedemeyeceğiz çünkü.
Evet, bahsedemeyiz. Tamam hadi.
Bir sonraki haftaya görüşmek üzere arkadaşlar. Bizi Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Artık ben geçen hafta kendi videoma kendim yorum yaptım. Oradan görürsünüz, belki komik bir yorum oldu.
Aman Allah'ım ne güzel bir video.
Bundan sonra kendi videolarıma kendim yorum yapacağım. Siz de yapın.
Sen kendin de cevapla altına girip.
Kendim de cevaplayayım aynen. Sen soru sor, ben cevaplayayım. Öyle daha iyi olur. Kendi kendimize böyle yorumlar yapacağız. Çünkü yorum yapmıyorsunuz arkadaşlar. Görüyorum herkes izliyor. Arkadaşlarımla daha dün akşam konuştum. Abi dedi çok iyi izliyoruz, biz beğeniyoruz, seviyoruz. O zaman niye yorum yapmıyorsunuz dedim ya. O zaman niye yorum yapılmıyor? Yani güzel de olsa bir kalp koyun. Sen kalp koy, öteki bir şey koysun.
Çiçek.
Bir beğenme, işte çiçek, böcek. Kedili bir smile.
Asla da yemiyor. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. İstediğiniz bir video çeşidi varsa bize bunu söyleyebilirsiniz. Biz biraz artık zorlanmaya başladık. Aslında yakın bir zamanda çiğ besleme ve mamalarla alakalı bir video çekeceğiz. Ama hala kafamda tamamlayamadım. Yaklaşık 3 haftadır bu kafamda var ama bir türlü şey yapıp da organize olamıyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.